Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde webcam kontrolü ile ilgili bir uygulama yapacağız. Bu uygulamada OpenCV ile webcam'i çalıştıracağız. Artı tuşu ile frame boyutunu büyüteceğiz. Eksi tuşu ile frame boyutunu küçülteceğiz. G tuşu ile frame'leri gri tona çevireceğiz. B tuşu ile frame'leri BGR formatına, yani renkli formata çevireceğiz. Escape tuşu ile de webcam'i kapatacağız. Burada arkadaşlar ASCII karakterleri kullanacağız. Artı tuşu için ASCII 43, eksi tuşu için ASCII 45, G tuşu için ort fonksiyonunu kullanacağız. Ort G diyeceğiz. B tuşu için yine ort fonksiyonu kullanıp ort B diyeceğiz. Escape tuşu için de ASCII 27'yi kullanacağız. Ayrıca arkadaşlar henüz görmediğimiz iki konu var. Bir de bunlardan bahsedelim. Bunlardan bir tanesi renk dönüşümü yapmak. İmajlarda sistem rengini değiştirmek için CVT Color fonksiyonunu kullanıyoruz. Bu fonksiyon renk sistemleri arasında geçiş yapmamızı sağlayan fonksiyondur. Birinci parametreye imread ile okunan imaj dosyasının adını giriyoruz. İkinci parametreye istenen renk dönüşüm bayrağı girilir. Bazı bayraklar şunlar. Örneğin BGR renk sisteminden Gray yani gri ölçekli renk sistemine geçmek için cv2 nokta büyük harfle color alt çizgi BGR to gray yazıyoruz. Aynı şekilde henüz bahsetmediğimiz HSV renk sistemine geçiş için bu bayrağı kullanıyoruz. YUV renk sistemine geçiş için, LAB renk sistemine geçiş için bu bayrakları kullanıyoruz. Bunların detaylarına daha sonra gireceğiz arkadaşlar. Ayrıca Resize fonksiyonundan bahsedelim şimdi de. Yeniden boyutlandırma yapıyor bu arkadaşlar. Bu fonksiyon ile bir imajı istediğimiz boyutlarda veya istediğimiz oranlarda yeniden boyutlandırabiliyoruz. Fonksiyon normalde iki parametre alıyor. Birinci parametresi imaj parametresi, yeniden boyutlandıracağımız imaj. İkincisi ise çıktının boyutu, yeni boyutu. Bunu da yazıyoruz. Resize fonksiyonun bir başka kullanım türü var. Biz bu örnekte bunu kullanacağız. İmaj boyutunu boyut belirtmeden oransal değiştirmeyi kullanacağız arkadaşlar. Bunun için destination size'ı kullanmıyoruz. Buna none değeri giriyoruz. Ve sonra da fx ve fy yeniden ölçeklendirme faktörlerini giriyoruz. Örneğin imaj genişliğini iki katına çıkartıp yüksekliği de yarıya düşüreceksek fx değerine 2, fy değerine de 0.5 giriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi IDle'a geçelim ve bu programı kodlamaya çalışalım. Evet, IDLE açtık arkadaşlar. New file diyelim ve kodlamaya başlayalım.
Evet, video capture objesi oluşturduk. Fsize adında bir değişken oluşturduk ve 0.5 değerini atadık. Bu değişkeni arkadaşlar imajları yeniden ölçeklendirirken kullanacağız. Yine renk değişimlerini de kullanmak üzere K adında bir değişken atadık. Kamera açık olduğu sürece yap. Evet, kamerayı oku dedik. Şimdi okuduğumuz frame'i yeniden ölçeklendiriyoruz. Boyutlarımız fsize olacak. Eğer K değerimiz G ise frame rengini gri tonlu yap diyoruz. Evet, wait key 1 dedik. Video görüntüsü olduğu için 0 yerine 1 kullandık ve klavyeden girilen değeri C adlı değişkene atadık. Eğer kullanıcı klavyeden escape girdiyse döngüyü kır diyoruz. Kullanıcı klavyeden G tuşuna basmışsa K değişkenine G değerini atıyoruz. B tuşuna basmışsa da K değerinde B olsun. Artı tuşuna basıldıysa, yani C değeri 43 ise F size'ı 0.05 arttırıyoruz ve frame'i yeniden ölçeklendiriyoruz. Aslında şunun aynısını kopyalayalım. Evet. Ve C'deki 43 değerini boşaltıyoruz. Bunu boşaltmazsak ne olur arkadaşlar? Her döngüde otomatik olarak frame boyutlanır. Aynısını alalım arkadaşlar. Bu kez kullanıcı eksi tuşuna bastıysa ASCII değeri 45'te, bu kez 0.05 küçültüyoruz. Burada bir şey daha yapacağız yalnız arkadaşlar.
Eğer fsize 0.2'den küçükse fsize 0.2 olsun. Evet, yeniden boyutlandırıyoruz. Resize fonksiyonuyla C'yi yeniden boşaltıyoruz. Evet, en sonunda da bir else koyduk. Aksi takdirde out'umuz frame'e eşit dedik. Şimdi de imajımızı gösterelim arkadaşlar. Döngü bittiğinde de cap objemizi release edip tüm pencereleri kapatıyoruz. Evet, programımız bu kadar. Şimdi hızlıca bakalım. Bir hata yaptık mı? Import cv2 dedik. Evet, şurada niye nokta dedik? Cap eşittir cv2.video capture olacak. Fsize 0.5 k eşittir. While cap is opened, red frame bizi okuduk. Frame'i yeniden ölçeklendirdik. Eğer k değerimiz g ise gri yap dedik. Arkadaşlar, burada şöyle bir durum var. Her defasında burada renkli olarak imajımız okunuyor. Eğer burada k'de g değeri varsa imajımız griye dönüştürülüyor. Yoksa renkli olarak bu süreçte gidiyor. Daha sonra wait key ile kullanıcının girdiği tuşa bakıyoruz. Eğer escape tuşuna basmışsa döngüyü kırdık. G'ye basmışsa K'ye G değerini, B'ye bastıysa K'ye B değerini atadık. Burada herhangi bir tuşta olabilir. Eğer artı tuşuna bastıysa frame'i büyütüyoruz. Eksi tuşuna bastıysa frame'i küçültüyoruz. C'leri boşalttık ve gösterdik. Bir deneyelim bakalım. Run diyelim. Kamera kontrol olsun. Evet, bir yerde invalid syntax dedi. Nerede? Evet, virgül unutmuşuz. Evet, kopyaladığımız için burada da unuttuk. Şimdi bakalım. Evet, burada CV2 değil cap olacak arkadaşlar. Cap.read.
Evet, yakaladık. Artı yapalım, büyütelim. Artı yapalım, büyütelim. Gri yaptık. G'ye bastık. Eksi yapalım, küçültelim. Evet, 0.2'ye kadar en küçük ölçek bu. Büyütelim. Evet, renkli yapalım. B'ye bastık. G'ye bastık. Gri yaptık ve Escape'le çıktık. Evet, kodlarımız bu şekilde arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.